Sevgili YouTube, bugün sizlerle Exhausted Man adlı oyunun demo incelemesiyle karşınızdayım. Bakalım nasıl bir demoymuş. Twitch'teyiz. Aşağıda linkler mevcut. Twitch'e sizleri bekleriz efendim. Startımı verdim. Aa, çok iyi lan. Ee, W A S D. Yılan ol bakayım. <laughs> Yılan ol bakayım abine. Yılan Serdar. <laughs> Ben sevdim bu oyunu. Ne yapacağız? Vıy. Abi nereye gidiyorsun? Dur. Abi. <laughs> Çok iyi bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Gereksiz iyi. Tamam. Geliyor. Tornado kick.
Mhm. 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 Mhm.
Ha şeymiş, tamam. Evet, oda düzenledik. Ne işime yarayacak bilmiyorum ama. Wishlist'i çok güzel değil mi? Öl. Gecenin ilerleyen saatleri. Yıldım. Ama daha uyuyamam. To do before the bed. Lighting setup, adjust the health, items layout, adjust position. Hadi yapalım böyle. Item layout. Sen şaka yapıyorsun. Yok, beceremedik bu arada. Yandım dedikçe buz gibi ayran. <laughs> Helal çiftliği lahmacun. Keep light switch far away from stick knife. Okey. Ben de onu yapıyorum şu an. Tamam. Şimdi. Evet. Evet. Cama girme. Cama girme. Abi cama girme. Keşke cama girmesen. Abi ne oldu sana? Heh. Adam öldü öldü. Bas gaza aşkım, bas gaza. Keep tissue box far away from stick knife.
Çok sağ yap. Kır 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 kır. Abi dışarı çıktık. Hah. Dinlen bir dinlen, kendine gel. Kendine gel. Bas. Abi daha ne kadar uzak olacak? Toparlan, bırakma kendini. Bir dinlen abi. Bir dinlen, kendine gel. Nefes al. Nefes al. Hah. Abi uçuyorsun. Ha oldu. Evin dışına bıraktım. <laughs> Ne güzel uyuyor öyle. I am a hero. Gerçekten de bir kahramanım. Helal lan bize. Adjust the high. Stick nice. Ah. Onlar nasıl istekler ya? Ne haber? Bas. Abi hayır. Tamam, bu da olur. Bas. Bas gaz abi. Bas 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 bas. Abi sıfır nokta beş milim.
Dinlen bir. Bir dinlen kendine gel. Mert tekrardan hoş geldin. Dinlendim abi. Heh. Ya bana ne ya? Yatağın üstüne koyacağız demek ki. Dur dur. Tamam. Abi kendine ne yaptın ya? O ne? Bak işte. Aksiyonlu oyun bak. Tükenmiş bir adam var karşında. Bu ben. Rica ettim, oyunumu yaptım. Bir kendine gel, dinlen. İşten gelince ben bu ya. Omurgasız canım. Ve adam uyuyacak yer arıyor. Yatağın üstüne koyacağız büyük ihtimal. Buz devrindeki sitki. Benim sorunum ne? Yaptık. İnşallah. Ve lighting setup mı? Ay. Seçtiğim şeye bak. <laughs> Keep calm and relax duvarda. Radyo insan tarafından ısırılmış yılan. İnsan tarafından değil mi? Ben az önce bu işi nasıl açtım? İşi açmam lazım anladığım kadarıyla. Heh. Ya hayır ya, ben burayı istemiyorum, hayır. Ben yatağa yatmasını istiyorum bu adamın. Heh. Evde yatakta yattı bir adam.
Oley be. Gerçekten de omurgasız ama gerçekten omurgasız. Bu da bitti. Sonunda uyuyabilirim. Uyu. Uyu. O ekstra bir nokta yedi saat uyumuşuz. İmmam olacaksın helal. altı tane kutum oldu. altı kutu demek ölüm demek bu arada. Çünkü altı tane daha eşya koyacağız.
Mm-hmm.
Okey.
Mm-hmm.
Keyboard.
Mm-hmm.
Okey. O setup diziyoruz. Setup diziyorum. Oha işte bak. Aynı benim monitör ya. Laptop case abi. Sadece şunu oynatmak istiyorum yerinde. Okey. Şu anki hikaye nasıl olacak? Ulan ne, ne setup dizdim be. Fena setup. Aa. Yine yine tükendik tabi. To do list. Arm workout. Take a nap. Take a nap. Meditasyon. Arm workout. Keşke sona take a nap koysaydık. Left foot, sol bacak monitöre yakın olsun. Sol bacak. Tamam şöyle git. Hayır hayır hayır.
Hayır ya. Yakın işte. Lan nereye gidiyorsun? Abi nereye gidiyorsun? Abi daha bir şeyler yapacaktık, dur. Adam uçuyor abi. Ya daha ne kadar olabilir ki ya yakın bu arada. Adam öldü öldü. Ulan Tekken app'i basittir diye aldım bu arada var ya. Buldum. Bak şimdi. Her yerde yatabi- yatabiliyor bu abi. Gerçekten bir yılan oldu ya. Hadi be. Aha. İşte bu. Saçma. Tamam. Meditasyonda ne yapabiliriz ki?
Left hand is higher than bad. Become brown mu? Bir bakış için bence yeterli çünkü uzadıkça sıkıcı hale geleceğini düşünüyorum. O yüzden tadında keselim. Ee, Exhausted Man bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten Exhausted Man değil, resmen bir yılan serdar. Böyle arkadan ay şey şifalı şifalı lahmacun diyesi geliyor böyle insanın. Gerçekten de böyle bir oyun. O zaman bir sonraki demo incelemede görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay efendim.